Ay, kulaklarıma inanamıyorum. Tebrik ederim, tebrik ederim.
Yenge lütfen. Ne yapıyorsun? Moralim bozuk zaten. Lütfen daha fazla bozma, olur mu?
Ama ben buraya senin moralini bozmaya gelmedim. Öyle bir haberle geldim ki mutluluktan dans etmeye başlayacaksın.
Öyle mi? Sonunda evden ayrılacağını söyleyeceksin herhalde, değil mi?
<laughs> Ben değil. Sen ayrılıyorsun. Hem de bu hafta diyelim. İşan'la evleneceğiniz kesin, kesin, kesin.
Ne? Ne saçmalıyorsun?
Saçma değil. Gerçeklerden bahsediyorum canım. Senin saygıdeğer baban ve müstakbel kayınvaliden Bayan Vişaka şu anda düğününüz için uygun bir tarih belirlemeye çalışıyor.
<laughs>
Siz de tatlı yemelisiniz.
Bu durumda siz de bunu onayladıktan sonra sadece iş ortağı olmayacağız. Akraba da olacağız.
Evet. <laughs>
<laughs>
O yüzden bu hayırlı işi bir an önce yaparsak daha iyi olacak.
Hı hı.
Teyzeciğim, bu sana.
Anne, neden içmiyorsun?
Canım istemiyor.
İlaç almadan önce içerdin. Şimdi içmezsen ilaçlarını nasıl alacaksın?
İlaç da istemiyorum.
Anne, sorun ne?
Beni çok sevdiğini söyleyip duruyorsun. Ben senin her şeyinmişim. Ama beni hiç dinlemiyorsun.
Neyi dinlemedim?
Nena'yla evlenmelisin.
Ben bu evliliğe razı değilim.
Bırakın gelsin.
Baba, ben İşan'la kesinlikle evlenmeyeceğim.
Ne tür bir şaka bu? İşan senin çok iyi arkadaşın. İkiniz iyi geçiniyorsunuz.
Evet baba. O benim arkadaşım ve ona aşık değilim. Beni işten uzaklaştırıyorsun ama bu senin iş anlaşman değil. Bu benim hayatım baba. En azından benimle bir kez konuşsaydın. Benimle konuşmadan düğünümü mü ayarladın?
Ben senin babanım. Senin için neyin iyi olduğunu çok iyi bilirim. Mutlu olmalısın canım. Bayan Vişaka oğlu İşan için seni uygun görmüş. Ona teşekkür etmelisin.
Teşekkür ederim. İyiymiş gibi davranıyor ama o çok kötü biri.
Bu nasıl bir küstahlık? İnsan misafirine böyle mi davranır? Sen ne saçmalıyorsun? Bunu sana ben mi öğrettim? Bayan Vişaka hakkında böyle konuşamaz. Götürün onu.
Hayır, hayır, hayır baba lütfen. Sen onu tanımıyorsun. Beni yanlış biriyle evlendiriyorsun. Güven bana. Ben onun karısı olmayacağım.
Götürün onu.
Baba lütfen.
Affedersiniz, gidelim.
Kontrol etmek zorundaydım. Bu yüzden evlilikten bahsettim. Mayura her şeyi hatırlıyorsa bu evliliği asla kabul etmeyeceğini adım gibi biliyordum. Ve öyle de oldu.
Bayan Vişaka, lütfen bizi affedin. O daha bir çocuk. Ne söylediğini bilmiyor.
Bay Goswami, bu sorun değil. Eğer izin verirseniz Mayura'yla yalnız konuşabilir miyim lütfen? Bazı yanlış anlamaları var ve ben onları ortadan kaldırana kadar bu mesele sanırım çözülmeyecek.
Tabii. Bekleyin.
Ben yanına gideyim.
Bu kız ne yapıyor baba?
Bütün planımızı berbat etmek üzere.
Nena seni çok seviyor Omi. O çok iyi bir kız. Evlilik için evet de.
Nena çok iyi. O benim en iyi arkadaşım. Ama bu onunla evlenmem için yeterli değil.
Senin evlenmen için nasıl bir sebep lazım? Söylesene, kalbinde ne var? Peki kiminle evleneceksin? O Mayura'yla mı? Bak Omi. Sana daha önce de söyledim. Yine söylüyorum. O Mayura senin için uygun değil oğlum.
Anne, kimseyle evlenmek istemiyorum. Çalışmak istiyorum, işe girmek, hayatta bir yere gelmek istiyorum.
Teyzeciğim, Omkar doğru söylüyor.
Sen sus Nena. Senin Omkar'ı ne kadar sevdiğini biliyorum. Omkar sen...
Teyze.
Anne, bu ilacı iç. Lütfen.
Omi. Lütfen ben gitmeden evlilik için evet de. Bu hastalığın ne yapacağı belli olmaz. Belki beni bu dünyadan götürecek. Ölmeden önce evlendiğini görmek istiyorum. Yuva kurduğunu görmek istiyorum Omi.
Anne sus. Böyle konuşma. Kimse bir yere gitmiyor. Hadi ilacını iç.
Nena ile evlenecek misin?
Anne.
Evlenecek misin, evlenmeyecek misin dedim.
Anne!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.